Güvenlik tedbirlerin takdire şayan Miroğlu. Kapıya diktiğin adamlar utanmadan üstümüzü aradılar. Karahamit'ten kalan mirasa iyi sahip çıkmışsın. Onun zamanında da buraya gelip gitmişliğim olmuştur. Özel müşterilere özel bir şekilde davranmak gibi bir alışkanlığınız yok mu sizin?
Usta.
Fazla zamanım yok.
Lütfedersiniz. Burada da sigara içmenin cezası 10 milyon mu? Biliyor musun Miroğlu? Bunun bedelini nasıl ödeyeceksin? Çok merak ediyorum.
Hala alacaklı olan benim.
Sen kime kurşun sıktığının farkında mısın?
Tabii. Bir namerde. Bak. Seninle sizli bizli konuşma ihtiyacı bile duymuyorum. Neden? Daha önce senin yerinde olan kişi bu saygınlığı sağlamıştı. Aramızdaki bütün sorunlara rağmen ona sen diye hitap etmeyi yakışıksız buluyorum.
Benim protokol gibi bir kompleksim yoktur Miroğlu. Yani bana nasıl hitap ettiğin umurumda bile değil. Benim için önemli olan görevdir. Ve ben ağabey gibi kişisel öfkemle görevi birbirine karıştırmam. Hiç karıştırmam.
Bunları söylemek için mi geldim buraya?
Hesap sormaya geldim. Hesap!
Sana alacaklı olan benim dedim. Neyin hesabını soruyorsun?
Peki, gel bu üslubu değiştirelim. Diyelim ki uzlaşmaya geldim. Senden bir tek şey istiyorum. Bunu hiç kimse duymayacak. Buna karşılık o ihtiyarın işi çözülecek. <laughs> <laughs> Niye gülüyorsun? <laughs>
Benim için karlı bir ticaret olacak.
Ne demek bu?
Çok basit. Ben böyle bir olayı marifet diye satacak bir adam değilim. Dedenin işini görsen de görmesen de ben bunun dedikodusunu yapmam. O zavallının hakkını aramak için ölümüne peşine takılırım ama yaptığımı konuşmam ben.
Bundan emindim zaten. Seni sevdim Miroğlu. İnşallah bu tatsız başlangıç aramızda derin bir dostluğun ilk adımı olur.
Usta, derdi ne bu adamın?
Bizimle dost olmak istiyormuş. Ben Zeynep'i göreceğim abi. Haberleşiriz, tamam mı?
Sen tamam diyorsan.
Hı hı. Hadi Allah'a ısmarladık.
Güle güle. Kız, sen Zeynep'le ilgili ne yumurtladın ustaya?
Sorma abi. Dilime eşek arısı soksun. Görüşürüz.
Eşek arısı az bile.
Demek konuşmayacaksın ha? Demek bana yaptığın haltı başkalarına anlatmak seni küçültür. Ha? Ulan sen kendini ne halt zannediyorsun? Hı? Beyefendi lütufta bulunuyor demek. Vay, sonunda teşrif edebildin.
Abi biliyorsun bu tür aletlerin hepsini geri istediler. Kılıfına uydurmak için akla karayı seçtik.
Anladık anladık, göster. De güzel. Hadi çık.
Başka bir şey var mı?
Biliyorum senin canın sıkıdır. Ama gene de bu operasyonda bana eşlik etmeni istiyorum.
Peki abi, nasıl istersen.
Demek hala alacaklı olduğunu düşünüyorsun Amiroğlu. Merak etme. Yakında sana olan borcumu ödeyeceğim.